Bugün sizinle beraber balık yapacağız.
Evet arkadaşlar merhaba. Cemre bugün size balık yapacak. Evet Cemre, malzemelerimiz neler?
Bir damla tuz, bir damla balık,
Evet. Evet. Bu ne?
un.
Evet, duydunuz, bir damla balık, bir damla tuz. Evet Cemre'cim, başlayabilirsin. Nasıl yapıyoruz?
Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle koyuyoruz. Ondan sonra bir tane daha alıyorsun. Siyah. Değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Çünkü biz siyah almaya karar verdik. Şimdi şurası da un olsun, değil mi?
Hı hı.
İyice un olsun bu. Çünkü ben bunları sevmem, değil mi anne?
Hı hı.
Pişmesi lazım. Ben de mi koyabilirim? Kuyruğunu güzel. Anne beni çok mu beğendin? Dur ellerim.
Ellerini yıkamana gerek yok şimdi.
Anne biterken mi?
Evet. Tamam.
Unlar mı bitecek? Hı?
Gülümse. Öpücük at arkadaşlarına. <laughs> Benim kızım çok hamarat arkadaşlar. O kadar güzel bana yardım eder, ev toplar, yemek pişirir, annesine yardım eder. Değil mi Elif Cemre?
Evet. Buğlem hiç yardım etmiyor. Değil mi anne?
Başkası bizi ilgilendirmez anneciğim, değil mi?
Hı hı. Sen yapma.
Şöyle birkaç tane koy, hepsini birbirine yap anneciğim. Öyle çok uğraşırsın. Hı. Evet, diz onları.
Evet, şimdi dizeceğiz, değil mi?
Çok güzel olabilir misin acaba? Hı.
Anne biterken hediye yapacağız değil mi anne?
Evet. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Biterken öpücük. Ne?
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Evet. Peki. Ne?
Çok sevdiğini söylemek ister misin arkadaşlarına?
Sizi çok seviyorum.
Beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ay, şimdi görüşürüz demeyecektik. Balık bitmedi. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Balık bitmedi daha. Dur, şurası olmamış. O yüzden orasını yapmamız lazım. Ama ben tek tek dizerim değil mi anne? Değil mi? Hani benim gösterdiğimi yapar mı? Anne gösterir misin balıkları isteğimi?
Gösterelim tabii ki. Bakın arkadaşlar, Cemre çok güzel balıkları dizmiş.
Anne gülmesene. Gülüyor.
Mutlu olduğum için gülüyor olabilir miyim?
Alabilirsin. Anne şuraya kadar dizeceğiz.
Hı hı.
Hacı amcanın değil bu bizim. Ay bir sürü alayım dur.
Biz pişirdiğimiz balıklardan komşulara da veriyoruz değil mi Cemre?
Evet anne.
Tamam, şımardın istersen.
Evet.
Şımarma istersen.
O kadar yeter. Gidiyor biterken böyle yapacağım.
Evet.
Sekinler öyle yapıyor ya.
Hı hı.
Ben de yapmak istiyorum. Bunun Lila'dan öyle. Anne un bitti değil mi anne?
Lina'ya selam söyle.
Ben nasıl söyleyeyim?
De ki Lina seni çok seviyorum ve takip ediyorum de.
Lila seni çok seviyorum takip. Dedim.
Tüm videolarını izliyoruz biz Lina'nın, değil mi anneciğim?
Hı hı. Gidiyor. Gidiyorlarını istiyoruz. Sonra burada başka yer. Yani ne biçim çizdim?
Şu tarafını dizebilirsin.
Hı, tamam anladım. Biraz da oraya dizelim değil mi anne?
Hı hı.
Hiç orayı dizmedik. Peki yapar mısın? Gidelim.
Bakın arkadaşlar, Elif Cemre çok güzel diziyor ya. İnanamıyorum. Annesi gibi diziyor aynı.
Evet anne.
Büyümüş müsün sen?
Evet. Küçücük değilim.
Küçücük değil artık Elif Cemre arkadaşlar. Koskocaman oldu.
Evet, karnın yatağımda yattım.
Evet. Kendi yatağına yatmak büyüklerin işi değil mi anneciğim?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Evet.
Elif Cemre kendi yatağında yatıyor artık. Kocaman kız oldu çünkü.
Anne dur. Şöyle koyayım çünkü yetmez değil mi anne?
Hı hı.
Oo, minnacık.
Atabilirsin onu.
Dur, şuraya atayım.
Hı hı.
Çünkü burası olur. Hani uyum oldu ellerime. Yapalım. Unumuz bitti değil mi anne?
Hı hı.
Unumuz bitmek hani yetmedi galiba. Un yetmedi.
Yeter anneciğim. O fazla bile ona. Şunları da koyalım içine.
Evet anne. Çünkü bitmesi lazım değil mi anne?
Hı hı. Dur bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Hı
Balıkları ölçtün gibi. Hani o kadar yeter.
hı. Hı.
Çünkü onları yaptık. Buraya kadar yetmez mi acaba? Hani yeterse bir tane daha balık.
Onlar zaten senin balıkların anneciğim. Onlar sana anca yeter değil mi?
Evet anne, çünkü
Hepsini, tavanın hepsini doldurmak zorunda değil.
evet. Çünkü buraya lazım değil mi anne ya? Ama oraya kalmadı. Anne ya.
Çok da önemli değil anneciğim.
Hayır, sürmedi. Şuraya koymadım. Oraya da öyle koyayım. Şöyle.
Evet, aferin, çok güzel, akıllısın. Onu öyle koymak da akıllıca yani. Evet.
Şu anne üstüne koydum.
Evet.
Öyle mi koyuyordun sen anneciğim?
Hı hı. Öyle de olur yani.
Evet, tam öyle öğrendim. Senin gibi aynı değil mi anne? Aynı senin gibiyim.
Evet.
Anne balıkları göster. Anne, balıklarımı gösterir misin?
Çok güzel oldular ya. İnanamıyorum.
Anne bitince göster balıklarımı. Tamam mı anne?
Hı hı.
Ondan sonra ben şöyle yapayım.
Tamam.
Kapatmayı diyor ya ama. Tamam mı? Kapatmadan. Ondan sonra ellerimizi yıkayacağız. Değil mi anne? Bitmek üzere değil mi? Ama buraya kadar yetmedi sanki. Değil mi anne? Ay yanlış koydum. Ha, bakalım yetecek mi yetmeyecek mi acaba? Bakacağız. Başka kalmadı. Buraya da yazdım.
<laughs> Bakalım.